Merhaba sevgili kanal sakinlerim. Bu kısa sohbet sadece size. Yorgun bir salı öğleden sonrasından sonra geleyim dedim, iki sigaralık sizle bir iki sohbetleyeyim de. Hani siz biraz bana uyuz olmuş olabilirsiniz. Instagram canlılarımı sürekli dikey modda buraya da gömüyorum diye. Haklısınız ama yani Instagram'da ve TikTok'ta canlılar aracılığıyla biliyorsunuz. Hani hediye gönderme, bağış gönderme, mangır götürme falan bunlar olabiliyor ya. Bu ihtimalleri sosyal medya uzman anlatımlarından göz önünde bulundurarak ben biraz bu alanlara yöneldim. Bu anlamda beni anlayacağınızı düşünüyorum. Hani arıza adam planlar peşinde deyip bazılarınızın hoşlanacağını, bana hak vereceğini, destek vereceğini de düşünüyorum. O zaman bu sigarayı bu salı gününde bu lanet yorgunluğun üzerine size çakıyorum. Bence sıkıntı Instagram yayınlarımızın dik olması. Beni en çok rahatsız eden şeyi o kardeşim. Yani onları yatay yapabilsek değil mi? Gelip buraya doğrudan koyarız. Çünkü sohbetler güzel abi. Bayağı katılımlı oluyor. Chat üzerinden sohbetler yapıyoruz. Bu leş gibi bardağa koyduğum kolayı da size çakıyorum. Zero. O yani ben aynıyım yoksa. Dostlarım ben aynıyım. Arıza adamınız aynı. Orada Instagram'da, ha TikTok'ta yapayım dedim. Götüne kodumunun TikTok'u kardeşim. İlk yayın güzel geçti. TikTok'ta yüz bin küsür izlenen videolarım var. Bayağı orada bir isim yaptım. TikTok sayesinde arıza adamı yeni gençlerden tanıyanlar oldu. on yaşındayken beni izleyenlerden şimdi yirmi beşine gelmiş olanlar beni tekrar buldu. Hoşuma gidiyor. İlk yayınım çok güzel geçti. Lan ikinci yayına baktım çat banlandı. Lan bir dur indirelim amına kodumunun TikTok'u. Sonra izin verdi tekrar, baktım ha yirmi dört saat sonra tekrar canlı yayın yapabilirsiniz dedi. Girdim üçüncü canlı yayınımı yapıyorum. Ya kardeşim küfür etmiyorum, argo konuşmuyorum. Neyimden uyuzlanıyor da seni leş gibi algoritman, yavşak algoritman da üçüncü videomu da, üçüncü canlı yayınımı da engelliyorsun. İştahım kaçtı. Şimdi garanti yoksa, insan kendini güvende hissetmiyorsa o platformda nasıl yayın yapsın?
Dedim ben Instagram'da kapı gibi yine kendim gibi canlılarımı düzenli haftada üç gün yaparım dedim. Ben de oradan girdim. Hani YouTube'da yapsak, şimdi YouTube'daki sinerji daha önce canlı yayınlarda az olmuştu. O anlamda dedim hani kar amacı güden kuruluş anlamında düşünerek Instagram'da düzenli canlı yayınlarımı yapıyorum. Beni anlarsınız ya. Öyle yani, gayet samimi, bazen aykırılığa girecek kadar da güzel, orada da yapıyorum yani yayınlarımı. Ama şimdi size gelip de şöyle bir yatay oranda bir merhaba demek de hoşuma gitti ha. Biz az mı günlük sohbet çekiyorduk, az mı özel videolar çekiyorduk, gene çekeceğiz. Sadece biliyorsunuz ben uzun süredir canlı yayınlara alışkın değilim. Canlı yayın psikolojisi başka bir şey abi, ona da alıştım. Gidiyorsun böyle, aa, açıyorsun üç, beş kişi, on kişi, yirmi kişi geliyor, hoşuna gitmeye başlıyor. Böyle de bir şey var. Bu heyecanı tekrar kazanmış olmam benim adıma güzel. Çünkü burada da yani kanalımızda da canlı yayın yaparken artık arıza adamınız canlı yayın yapmaya alışmış olacak. Size de yarar yani. Oh. Durum bu. Siz de yorumlara yazarsanız Instagram yayınlarımı buraya yüklemem sizi sinir ediyor mu? Uyuz ediyor mu? Yoksa iyi mi? Aynen böyle gideyim mi burnumun dikine? Bana söylerseniz sevinirim. Çünkü kanalım hep Instagram canlı yayınlarımı da açarken söylediğim gibi kanalım benim doğduğum yerdir, büyüdüğüm yerdir ve öz evimdir. Gerçekten de öyledir. Şimdi şu konuşmayı Instagram'a koysam bir bok olmaz. Instagram hokkabazlık seviyor, açık söyleyeyim yani onu da. E canlı yayınlarda da ufak tefek uç noktalarda bir şeyler yapıyorum. Dolayısıyla Instagram'ın ekmek kazandırma sistemine uygun. Çünkü orada benim daha çok aykırı videolarım izleniyordu. Tek tük oraya yüklüyorum Reels'leri. Onlar izleniyor. Dolayısıyla canlı yayınlarım tam Instagram tadında aslında. Bakalım. Oradaki ilerideki canlı yayınlarımda hani böyle yüzlerce kişiyi görecek miyiz? Görürsek güzel olur. Çünkü Instagram bir yerden sonra resmi hesapsa parayı da gönderiyormuş hesabı. Onu da öğrendim yani abi, biz de dünyada yaşıyoruz lan. Tibet'te mağarada yaşamıyoruz ki yani, değil mi? Hiçbir şeyi de önemsemeyelim. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Öyle söyleyen yalancıdır kardeşim. Yalancıdır. Yani.
Geçiyordum uğrayayım dedim. Bak kanalımdaki videolar ya. Kanalımız evimiz lan. Bu arada kanalımızda yapmak için planladığım Instagram canlı yayınımda Onur Demiroğlu, çok eski dost ve izleyenimin bana hatırlattığı bir video tarzı belirledim kardeşim. Ondan geldi bu fikir. Öz mekan V C'de oturup, klozete oturup böyle kapağını açıp oradan sohbet çekmek. Gerçekten. Ona da ne deriz? V C sohbetleri deriz. Bir süre kanal için hatta direkt V C sohbetlerine girelim diyorum. Bununla ilgili de fikirlerinizi bir not düşerseniz üşenmeyip şuraya sevinirim ya. Vallahi lan. Ya yazın alta ya. Ya ben esas burada ben arıza adamım. Video çekmekten dolayı başkalarının videolarını izlemeye şansım az oluyor. Bir de gün içinde de edit işlerim var. E kardeşim ben gördüğüm her şeye bir beğen çakıyorum, bir yorum yazıyorum yani. Hani diyeyim ben arıza adamım, ben çekerim videomu, kimseyi de iplemem, başkalarını izleyip de oraya beğen çakmam, yorum yazmam diyebilirdim. Asla demem. Yani iletişim kurmak samimiyettir. Enerjiyi yayar, enerjiyi büyütür. Ne yapalım? V C sohbetlerini yapalım mı dostlar? Bazen otururuz, gazete okuruz. Yani magazin haberleri okuruz, free kick içeren haberleri okuruz. Veya kafama göre sohbet yaparım ama o klozet kapağı açık olarak oraya oturayım diyorum. Bu konsepti yani uygun buluyorsanız, onaylıyorsanız sevinirim. Ben de ona göre takılırım yani. Kanalımızda bir konsept, bir playlistimiz daha olsun ya, değil mi? Diye düşünüyorum. Sigara bitsin de yayın da biter zaten. Daha bunun meditasyonu var. Daha bunun sevgilim yani karımla haşır neşir olması var. Daha bunun akşam film izlemesi var yani, değil mi? Yat sonra uyuması var yani. Hayat böyle bir şey abi. Sigara bitsin de gidelim. İşte böyle bir şey dostlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Instagram canlılarımı burada paylaşmam sizi uyuz mu ediyor, hoşunuza mı gidiyor? Bir de V C sohbetleri diye bir konsept yaratmamız iyi mi? Ben can atıyorum. Onur Demiroğlu'na buradan tekrar tekrar bu fikri ateşlediği için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. En yüksek aşkız biz.